Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından bu tersane yapıldıktan sonra iki denizin sultanı unvanı kendisine verilmişti. Bugün Alanya'dayız. Alanya'da hem sualtı kültürel varlıklarımızı hem karadaki kültürel varlıklarımızı hem de sualtı yaşamını tanımaya çalışıyoruz. Alanya dalış turizmi açısından da oldukça zengin ve çok sayıda yabancı turist burada dalış yapıyor ve buraya da ciddi olarak büyük bir ekonomik katkı sağlıyor.
Alanya'nın en büyük dalış okulunun eğitmeni ve her gün yüzlerce dalış severe hizmet ediyor. Deniz, nasıl gidiyor Alanya'da? Ben bugün teknede gördüm, yabancı ağırlıklıydı ve sen de hiçbir dakika durmadın. Ee, dalış turizmi Alanya'da nasıl?
Alanya'mızda dalış turizmi yıllardır, yaklaşık yirmi otuz senedir mevcuttur. Her sene gittikçe iyiye gidiyor. Batık dalışlarımız vardır, mağara dalışlarımız vardır, birçok dalış noktamız vardır. Genellikle e, özellikle yerli insanlarımız bunu bilincinde değildir ama geldikleri zaman onlar da birçok dalış noktasının olduğunu görmektedir. E, genellikle yabancı ağırlıktadır müşteri portföyümüz ama yerli müşterimiz de, müşterimizin de sayısı gittikçe artıyordur.